Sayın Cumhurbaşkanımız sokak hayvanı sorunun çözümüne yönelik iki şehri de örnek göstererek hayvanların barınaklara toplanması gerektiği konusunda bir talimatınız ve beyanatınız oldu. Beyanatınızda Konya'dan bahsediyorsunuz. Konya Türkiye'nin en büyük hayvan bakım evini kurdu. Fakat şu anda Türkiye'de en fazla sokak hayvanı olan ilde, ilçede, beldede, kırsalda hayvan patlaması yaşanan şehir Konya'dır. Demek ki büyük bakım evi kurmak çözüm olmuyor. Beykoz Belediyesi'ni örnek gösterdiniz Sayın Cumhurbaşkanım. Beykoz Belediyesi daha birkaç ay önce bir başka ilçeye köpek atarken bizzat jandarma tarafından tespitle yakalandı Sayın Cumhurbaşkanım. Bunların dışında Samsun, Trabzon, Erzincan, Elazığ, Aydın, Denizli, Balıkesir hatta Ankara, İstanbul, İzmir gibi büyük barınaklar kuran şehirlerde sokak hayvanı sayısı patlayarak arttı. Demek ki büyük, büyük bakım evleri kurmak çözüm değil mi? Sayın Cumhurbaşkanım, 2004 yılında sizin tarafınızdan çıkarılan kanuna rağmen 18 yıldır 1389 belediyeden 1200'ü hala daha ne kısırlaştırma yapıyor ne de bakım evi kurdu Sayın Cumhurbaşkanım. Dolayısıyla ayrıca bir husus daha var. Anadolu'da ciddi biçimde 20 bine yakın köyde yaşayan, ayrıca ziraat, tarım, hayvancılıkla uğraşan 10 milyonlarca vatandaşın yüz binlerce köpeği var. Bu köpekler bunların canını, malını, hayvanını, davarını koruyan köpekler. Ve bu hayvanlar çiftleştikçe, çoğaldıkça vatandaş bunları getirip ile ilçeye, beldeye atıyor. Ana kaynaklardan birisi bu. Topladığınız zaman bu ziraat köylünün vesaire köpeklerin de mi toplayacağız barınakları Sayın Cumhurbaşkanım? Bürokratlarımız size gerçek çözüm dışında bilgiler veriyoruz. Sizden en önemli talebimiz sokağın gerçeklerini yaşayan biz sivil toplum kuruluşları ve gönüllülerden de bu konuda görüş almanızdır. Saygılarımızla Nesrin Çıtırık, Hayvanların Yaşam Hakları Konfederasyonu Başkanı.